Tiroid cerrahisi geçirmiş olmak gebelik önünde bir engel oluşturmaz. Tiroid bezinin tamamı alınan hastalarda biz tiroid replasman tedavisi yapmaktayız. Tiroid bezinin bir kısmı alınan hastalarda ise duruma göre kan tahlilleri sonrasında bu duruma karar vermekteyiz. Ama her iki durumda da vücutta yeterli tiroid hormonu olacağı için tiroid bezinin alınmış olması gebelik önünde bir engel oluşturmamaktadır. Fakat bu durumda dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Özellikle gebe kalmadan önce tiroid hormon düzeyinin vücutta yeterli düzeyde olmuş olduğundan emin olmamız gerekmekte. Bununla birlikte gebelik esnasında vücudun tiroid hormon ihtiyacı artacağı için 4 haftalık aralıklarla tiroid hormon düzeyi kontrol edilmeli ve belirli referans aralıkları içerisinde tutulması gerekmektedir. Dolayısıyla tiroid cerrahisi geçiren hastalarda tiroid hormon düzeyinin yeterli sınırlar içerisinde olması gebelik şansı için ve sağlıklı bir doğum için yeterlidir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.